Duello kanalından tüm oyun severlere merhaba. Gwent oyununda yeni bir sezona girdik. İsmi Viper sezonu, yani Engerek Yılanı sezonu. Viper, Witcher okullarından bir tanesi. Geçtiğimiz senede yine aynı ayda Viper sezonu varmış. Ben o zamanlar <laughs> oynamıyordum. Yani bu sene de yine aynı şekilde karşımızda. Bu videoda bu sezonun getirdiği yeniliklerden bahsedeceğim ve aynı zamanda yeni bir yama gelmiş durumda. Bu oyuna yenilikler getirdiği gibi aynı zamanda kart değişiklikleri de getirdi. Onlarla ilgili de konuşacağım. Yani oyun içeriği yok bu videoda. O nedenle şöyle diyeyim, yani bunu daha sonra izleyecekseniz pek bir anlamı yok. Bu aralar izlemek için <laughs> uygun bir içerik olacak. Evet, şimdi yeni yamada öncelikle yani yamadan bahsetmek istiyorum. Bu yamada yapılan değişiklikler geçtiğimiz şeydeki gelen yeni lider yetenekleriyle doğrudan bağlantılı. Onların dışında çok büyük bir değişiklik yok birkaç kart haricinde. Burada her faction için yeni bir lider yeteneği gelmişti. Bunlardan iki tanesi ön plana çıktı. Bunlar Hidden Cache ve Northern Realms'ın Uprising'iydi. Her ikisi de oldukça güçlü yetenekler. Uprising lider yeteneği, daha doğrusu şu lider yeteneklerine giderek belki konuşsak daha iyi olacak. Bu her ikisi de Ranked oyununda bayağı o şey bu da yani Northern Realms'la karşılaştığınız zaman karşınıza Uprising, Syndicate'la karşılaştığınız zaman da Hidden Cache çıkmaktaydı. Ancak diğer yetenekler ilk başta bir deneme yaptı insanlar ama daha sonra rağbet görmeyince bunlardan vazgeçildiydi. Yama'da bu diğer 4 faction'ın lider yeteneklerinin provizyon bonusları birer arttırıldı. Bu sayede desteklemeye çalışıyorlar bir şekilde. Burada ben kendi görüntümü biraz küçülteyim. Ancak yani bunlar ne kadar etkili olacak tartışılır. Yani öncelikle buff olarak yani kuvvetlenen kısımları söyleyelim. Örneğin Overwhelming Hunger. Burada olay şey değil, hani provizyon maliyetinin çok fazla etkisinin olduğunu düşünmüyorum. Şöyle diyeyim, yani kağıt üstünde aslında güçlü gözüken bir yetenek Overwhelming Hunger. Sonuçta belki Death Shadow'dan hani bir tık daha iyi Death Wish kartları oynuyorsunuz ama oyun içinde zehir yeteneği olduğu müddetçe Nilfgaard, ne bileyim işte Syndicate, Scoia'tael, bu 3 faction'ın zehire şeyi var, erişimi. Bu olduğu müddetçe Monsters faction'ı açıkçası çok yükselmesi zor. Öyle diyeyim. Yani koca birimi 15'lik 20'lik birimi tek kart yok edebilmekte. O nedenle yani her zaman sıkıntı Monsters Faction'da, bilmiyorum bunu nasıl düzeltebilirler. Yani bir yandan çok güçlendirseler bu sefer denge bozulabilir ama sonuçta yani demek istediğim Overwhelming Hunger fena olmayan bir yetenek.
Bir puan arttı. Bilmem, belki kart kalitesi yükselebilir. Yine de şu an Death Shadow ya da Arachas Swarm daha çok tercih edildi geçtiğimiz sezonda. Northern Realms'e sonra geleceğim. Scoia'tael'de Mahakam Forge'un lider yeteneği bir arttı. Bunda da benzer bir durum var. Zaten hani 15'ti, çok düşük de değildi. 16 daha da yüksek. Ancak olay lider yeteneğinin kendisi zayıf. Çünkü tamamen armor'la ilgili olay. Dwarf oynamanız lazım. Güzel dwarf kartları var. Ancak hep yani zırhları yükseltiyorsunuz. Yani sonuçta zırh puan getirmiyor size. Rakibiniz böyle hasar vermeye yönelik yine bir birim destesi ise ona karşı etkili olabilir ama etkili olduğu deste sayısı az açıkçası. O da aynı şekilde zehire maruz kalınca çaresiz kalıyor. O nedenle yine Scoia'tael'de geçtiğimiz ay Mystic Echo tercih edildi ya da Deadeye Ambush tercih edildi. Mahakam hatta belki de en zayıf <laughs> lider yeteneklerinden biri olarak karşımıza çıktı geçtiğimiz ay. Skellige'ye gelince Blaze of Glory yine bir artmış durumda. Blaze of Glory lider yeteneği de çok özel bir yetenek. Bu belki ileride basılacak kartlarla falan daha güçlü hale gelebilir. İlginç yani, hala ilginçliğini korumakta. Ancak burada da Second Wind ve Ursine Ritual tercih edildi. Ursine Ritual da işte özellikle Cerys'e gelen buff'tan ve ne diyecektim, Bear Abomination'a gelen buff'tan dolayı tercih edildi. Ancak ay sonuna doğru Second Wind oynuyordu herkes. Yani yine şu an Great Swords gayet popüler bir deste. Blaze of Glory'nin bir artmasının pek değiştireceğini bir şey yine zannetmiyorum. Bu oynanmayan lider yeteneklerin içinde en fazla oynananı ise Nilfgaard'ın Imposter lider yeteneğiydi. 13 hakikaten düşüktü. Yani 14'e çıkması iyi olmuş olabilir. Burada da Luck'a dayalı oynayacaksınız. Imposter'la beraber Masquerade Ball oynayanlar da vardı. Belki Imposter daha fazla görebiliriz. Çünkü diğerlerine göre bence bir tık daha iyi bu. Ancak yine de ne bileyim ben bir Imperial Formation bayağı iyi bir lider yeteneği. Yani onun yerine biraz zor oluyor. Yani mesela normalde zehir oynamak isteyenler Masquerade Ball doğal mantıken Tactical Decision oynamaları gerekir. Çünkü ideal yani çok güzel uyumlu. Ama Imperial Formation'ın hani vermiş olduğu bu güç artışları o kadar iyi ki yine birçok kişi zehir oynasa bile gidip Imperial Formation oynuyor. Bilemiyorum, Imposter onun yerini alabilir mi? Şimdi gelelim diğer nerflenen lider yeteneklerine. Northern Realms lider yeteneği Uprising daha önce charge'ı 4'tü. Yani 4 kez birer boost'u kullanabiliyordunuz. Bunu 3'e indirdiler. İlk bakışta bu ufak bir değişiklik gibi gözükse de aslında bayağı bir toplam puanda azalmaya neden olmakta. Öncelikle bir kere Lyrian Scytheman oyuna geldiği zaman hani bir charge az kullanmış olacaksınız. Bir charge'ı kullanmadığınız için bir kere puan gidiyor. Oradan bir eksik var. Bir charge kullanmadığınız için Bir yaratığı daha az boost ediyorsunuz. Scytheman de bir güç kaybetmekte. Oradan kafadan 2 var bir kere. Onun dışında genelde Vizigird da gelmekte hani son turda. Yine bir eksik kullandığı için Vizigird de bir charge kaybetmiş oluyor. Onun dışında oyun içindeki ne bileyim ben işte Ansei'yi kullanacağınız zaman Prince Ansei'yi o lider yeteneklerinin 1, 2 ya da 3'ü <laughs> bazen kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Aslına bakarsanız yani belki bir toplamda 4-5 puan kaybediyor. Ve Northern Realms de birçok maçı çok net, hani böyle bir müthiş bir zafer olmadıkça ucu ucuna götürmekte. İşte bu 3-4 puan kaybı maçların kaybedilmesine neden olabilir. Şu an Uprising Northern Realms'in en iyi lider yeteneği mi tartışılır açıkçası. Belki de insanlar tekrar Mobilization Siege ya da Vicious Slash Midrange destelerine dönebilirler. Bence ciddi bir hasar bu. Syndicate ise en büyük darbeyi yedi. Syndicate'in şeye de hani nerf gelen kartına da birazdan döneceğim. Şu an önce lider yetenekleriyle ilgili konuşmak istiyorum. Hidden Cache hakikaten çok iyi düşünülmemiş bir lider yeteneği. Syndicate oynama zor bir, yani oynanması zor bir faction. Hidden Cache'i kolay hale getirdim. Yani para hesaplarını çok çok böyle müthiş dikkat etmeniz gerekmeden şakır şukur paralar birikmekteydi kasanızda. Yani 3 altın tepe ilk baştan gelmesi yerine şu an 2 altın geliyor Order yeteneğiyle. Ama esas yani bence vurgun Hoard yeteneğinin 3'ten 2'ye düşmüş olması. Birinden birini yapsa belki daha iyiydi. Bu sanki hani vur dedik öldürdü gibi oldu. Yani Order gain 2 coins, Hoard requires 3 less coins to trigger olsa belki daha iyi olurdu. Şimdi böyle olunca neler oluyor? Bayağı bir kayıp var. En önemlisi mesela işte Redain, neydi o bizim şeyimiz, gemimiz, Flying Redanian gemisi artık şeyde 6 Horde, 6 coin'e gelirken 7'ye gelecek. Zaten 6 coin'e ulaşmanız da artık kolay olmayacak. Bırakın 7'yi. Şimdi mesela şu hamleyi artık yapamayacaksınız. İlk tur Street Urchin oynayıp Street Urchin 3 altın getiriyor. Şeye tıkladığınız zaman yan tarafta lider yeteneği 6 oluyordu. İlk turdan gemi geliyordu. Ardından da hatta hani hemen şeyini arttırıp yani 7'ye çıkar, pardon, yani şöyle 6 yaptıktan sonra bir tur sonra da Soul'u oynuyorsunuz. Soul da bir anda böyle üçer üçer boostlanmaya başlıyordu. Şimdi bu bahsettiğimiz koşulların hepsi artmış durumda. Aynı şekilde Sea Jackal için de geçerli. Onun da Hoard'u azaldı. Peaches için pek bir şey değişmiyor. Yine o Hoard şeyde 2 olacak. Yani sonuçta lider yeteneğinde 2 altın geleceği için onda bir değişiklik yok bence ama Soul ve Flying Redanian'ı eskisi kadar rahat kullanamayacak Syndicate oyuncuları. Bilemiyorum.
Şimdi gelelim şeylere. Yani şu an açıkçası Hidden Cache yerine belki de yine birçok kişi Blood Money ya da Wild Card lider yeteneğine dönebilir. Çünkü belki yeteri kadar güçlü olmayabilir. Çünkü sonuçta Wild Card'da Graydon kombosu var çok güçlü olan. Blood Money'nin de kontrol şeyi gücü bir hayli fazla. Belki şu an Hidden Cache'nin bunlar yerini alabilir. Ancak şimdi kart değişikliklerine gelelim. Hemen yani ondan bahsetmek istiyorum. Acaba insanlar eskisi kadar Syndicate oynayacak mı? O soru işareti. Çünkü beklenen nerf gerçekleşti. Madame Louisa'yı birçok kişi şikayet ediyordu. Ben de yani bu oyuna başladığımdan beri bir tuhaf bulmaktayım. Madame Louisa oyuna geldiği andan itibaren bir sonraki oynayacağınız kartın tribute'u sıfır olmakta. Rakibin yapabileceği hiçbir şey yok bunu engellemek için. Bu saçma bir şey tasarımda. Açıkçası şu zamana kadar niye nerflenmedi ben onu şaşırıyorum. Öyle diyeyim. Yani korumanıza gerek yok. İstediğiniz gibi serbest bırakabilirsiniz. Nasıl olsa artık tribute'u sıfır. Yani %90'da Savola'yı oynuyorsunuz hani free tribute için. Ne oluyor? <laughs> Yani bir anda 6 bu. Ondan sonra da Savola artı o 11'lik Frightener. Müthiş bir combo yapıyorsunuz. Ve bu combo yapabilmeniz için yani bu 9 provizyon, Savola'da sanırım 9'du. İki kartla bu işi hallediyorsunuz. Bir sürü puan getiriyordunuz. Artık bunu engellediler. Order geldi. Zaten tavsiye edilen de buydu. Yani order yeteneği ekleyin Madame Louisa'ya. Bu bence doğru bir karar. Syndicate'i fena vuruyor bu. Artık Madame Louisa'yı koruması lazım. Ya artık şey oynaması gerekiyor. Diyecektim neydi bu arkadaşın ismi? Ha şu. Azar Javed oynadıktan sonra oynaması lazım ki koruması gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz hani 6 aslında güçlü bir sayı. Şey yapabilir yani koru acaba şey olur mu? Yani kaç kişi öldürebilir diyebilirsiniz. Ama şimdi bir düşünelim şimdi. 6 hasar için öncelikle Skellige'de Decoction var. Nilfgaard'da Assassinate var. Monsters'ta Parasite var. Bunlar 6 vuruyor. Scoia'tael erişemez. 5'te kalıyor Nature's Rebuke'da. Bunun dışında Northern Realms yine mesela Prince Anse ile çakabilir. Diğer factionları düşünürsek Syndicate zaten o tarz hasar şey yok. Zehirlemeye kalkarsa yani Syndicate için pek bir şey değişmiyor ama Syndicate çalabilir. <laughs> Yani bu sefer Philippa ile çalabilir. Öyle bir durum söz konusu. Düşünürsek diğerlerini birçoğunun cevabı var. Şimdi bunlar dışında mesela çok basit bir yetenek var. O da Luck örneğin. Nilfgaard örneğin Luck'la kitleyebilir. Yennefer's Invocation atabilir. Açıkçası değer Invocation atmaya. En basiti Luck ama yani. Van Williams mesela Hunter oynadı. 4 provizyonluk kart. Şak diye gitti Louisa'nın order yeteneği geçmiş olsun. Hani belki şeyle Kalkstein'le Purify edersiniz ama şüpheli o da onu yapabileceğiniz. Yani eski rahatlık yok. Kesinlikle şey yani Defender'la beraber oynamanız gerekiyor. Aksi takdirde korumanız zor gibi.
Geçmiş olsun <laughs> yani Syndicate oynayanlara. Bu önemli bir kayıp. Bir başka da hatta Syndicate'da bir nerf daha var. O da Syndicate'ın yine en eleştirilen yönlerinden bir tanesi zehir kartları çok ucuz provizyonu. Şurada mesela inceleyelim. Şu an mesela bu desteği kullanamıyorum. Neden? Bunun nedeni Mutated Hounds yüzünden. Mutated Hounds'un provizyonu 4'ten 5'e çıktı. Gücü de 3'ten 4'e çıktı. Yani sözüm onu onunla dengeliyorlar. Böyle olunca tabii bir tane zehir kartının şeyi arttı, provizyonu. Desteleri bir tekrar düşünmek lazım. Ancak bu çok ciddi bir sorun değil. Çünkü bence esas sorunlu olan kart Syndicate'de Fisstech Trafficker. Yani bu kart <laughs> zehir bulamazsınız. Hedef kendiniz şey yapıyor. Zehirleyip para kazanıyorsunuz. Bunu 5 yapabilirlerdi açıkçası Mutated Hounds yerine. Şu an ne olacak? Hani Mutated Hounds'u kesecek insanlar destesinden başka şey koyacak. 4 provizyonluk. Sonuçta yine Fisstech ve Fisstech Trafficker hatta Maral'la beraber zehir paketini oluşturmakta. Yani bu çok önemli bir nerf değil. Esas bomba açıkçası Madame Louisa'ya gelen nerf. Şöyle şimdi notlarımıza bakalım. Ne gibi başka değişiklikler var kartlarımızda. Yani önce en önemlisini söyleme gereğini duydum. Nötr kartlara da Igni'de değişiklik var. Igni'nin şimdi önceki nerf yere vurdu kart ama yine de oynayanlar vardı tüm şeye rağmen. <laughs> Kartın zayıflamasına rağmen. Yani inisiyatifi kullanamazsanız bir şekilde sadece ikilik kart olarak geliyordu. Şu an en azından şöyle bir şey oldu. Yani Destroy Highest Power, yani bir sırada 35'i geçmişse 20 değil güç sayısı en yüksek güçteki birimleri yok ediyor. Hani aynı eşitse yine daha önceki çalıştığı gibi. İnisiyatifi kullanıyorsanız, yani bir şey oynamadan kullanıyorsunuz, bu 35 sayısı 20'ye kadar düşebilmekte. Yani o aynı kaldı. Diğerine önemli bir buff geldi. Yani bir oyuncu mesela şeyde Mystic Echo destesinde gayet rahat 35'in üstüne çıkabilirsiniz tek sırada. Özellikle o deste çok uygun. Bu durumda belki de yine şey oynanabilir. Precision Strike'da ayarlayıp mesela işte 35'in üzerinde mesela iki tane onluk birimi hasar vererek ikisini birden yok edebilirsiniz belki. Bu güzel bir değişiklik bence. Diğeri çünkü iyice saçmaydı yani. <laughs> Royal Decree ile Igni arıyor. Mesela bir oynuyorsun ikilik kart <laughs> olarak karşına geliyordu. Şimdi en azından böyle bir 35'in üzerine çıktığı bir durumu görürse mesela bir oyuncu Royal Decree ile Igni arayıp basabilir. Bence güzel bir değişiklik. Devam edelim. Diğerlerine bakalım. Monsters'da sadece lider yeteneğinde artış var. Kartlarda bir değişiklik yok. Skellige'de daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Series kartı dengesiz bir kart.
Neden çıkmadı? Ha, şeydeyiz çünkü. Evet, pardon. <laughs> Syndicate kartların içinde aradığımız için. Cerys'in provizyonu özetle yükseldi. Daha önce de yani bu provizyon için bu kadar şey yapmaması lazım diyordum. 11 az, yani 10 azdı, bunu 11'e yükselttiler. Doğru bir karar. Her ne kadar Cerys'i kullanan desteler çok kuvvetli olmasa da sonuçta bu kart dengesiz bir kart. Yani onu düzeltmek gerekiyordu. İsabet yaptılar. Zaten şeyde geçen ay bu kartı bufflarken bu ay deneme yapacağız. Yani güçlü olabilir hakikaten, belki bir provizyon nerf'ü gelebilir demişlerdi ve nitekim geldi. Northern Realms'de lider yeteneği nerflenmiş durumda. Scoia'tael'de bir karta buff geldi. Bilmiyorum ne kadar kullanılır. Ben de olmayan, hiç kullanmadığım bir kart. Eskiden sanırım güçlüymüş bu kart. Ne varmış bende, pardon. <laughs> Saesenthesis kartı. Doğru mu okudum bilmiyorum. Ejderha isimleri bir tuhaf çünkü. Bu kartın provizyonu 10'dan 9'a düşmüş durumda. Bu arada bunun da premium kartı çok yine görkemli. Maalesef yok bende. Bunun immunity'si var. Yani istiyorsanız order'la immunity'sini bozup boostlayabilirsiniz kartı. Öyle bir olayı var. O çok önemli değil ama 8'lik bir immunity'si olan bir kart güzel bayağı. Ama yer bulabilir mi tartışılır Scoia'tael'de. Zaman gösterecek. Benim şahsi düşüncem bir şey değişmediğini. Yani buna yer bulunmaz gibi geliyor. Yani çünkü daha çok deploy yetenekli kartlar hoşumuza gidiyor. Nilfgaard'da çok gerekmeyen bir nerf ama doğru bir nerf oldu. Ispell kartı çok özel durumlarda düşünüldüğü gibi kullanılmıyordu. Şimdi bu kart bazen çok etkili olabiliyor ama birçok kez de açıkçası düşündüğünüz verimi alamıyorsunuz. Yani bu her iki destenin ilk kartını çekiyorsunuz. Beğendiğinizi siz alıyorsunuz. Diğerini rakibe veriyorsunuz idi. Role locked olduğu için, yani range sırasında oynamak zorunda olduğunuz için genelde rakip bir çözüm buluyordu buna. Bulmasa da bazen ikisi de o kadar iyi ya da ikisi de o kadar kötü oluyor ki seçim yapamıyorsunuz. <laughs> Öyle durumlarla karşılaşıyorduk. Yani çok özel durumlarda bir olay oluyordu. Her iki taraf ya, mesela Mata Hari'den sonra bunu oynarsanız mesela rakibin elinde 10 kart oluyor. Sizin elinizde 9. Bunu oynadığınız zaman siz kart çekiyorsunuz. Rakibe verdiğiniz kart otomatikman discard oluyor. Böyle bir durumda kart avantajı sağlıyorsunuz durduk yere. Bu benim başıma iki kez geldi. İkisi de tesadüfen geldi. Planlamamıştım. Ya da birinde planladım galiba. Ama yani sonuçta hani onu oynamak için böyle bir deste kurmuyoruz. Ama Ispell varken böyle durumla karşılaşabiliyor. Yani özellikle Mata'yla da beraber oynuyorsanız. Bir kez de galiba rakibim buna yol açtı yanlışlıkla. Öyle bir durumda karşılaşılmasın diye artık şöyle bir koşul yani eklendi. Ne diyor? If your opponent's hand is not full diye bir koşul gelmiş. Yani rakibin eli 10 kartsa bunu kullanamıyorsunuz bu özelliği. Ona dikkat edeceğiniz. Yani Mata Hari'de de ona benzer bir koşul vardı. Artık bunda da bu koşul var. Dikkat etmek gerekiyor şayet kullanırsanız.
Syndicate'den bahsettik. Onun dışında da bir kart değişikliği yok. Yani olan kart değişiklikleri çok büyük boyutta değil. Ancak metayı değiştirecek boyutta bence. Eskisi kadar yani Syndicate'ın, Hidden Cache'nin ve Uprising'in kullanılmadığını göreceğiz. Etkilenmeyen desteler otomatikman daha güçlendi diye düşünüyorum. Mystic Echo örneğin bir şeye gelmedi. Mystic Echo örneğin güçlü olursa bu durumda da Great Sword Skellige'nin %100 cevap değil ama hani birçok sonuçta birim ağırlıklı destelere karşı Skellige Great Swords'daki kuvvetli şu anki metada. Eğer o kuvvetli olursa bu sefer Poison zehir desteleri Nilfgaard'ın da şey olabilir. Yani hepsi birbirine <laughs> zincirleme bağlantılı aslında. Zaman gösterecek. Ben de deste kılavuzlarıyla önümüzdeki günlerde sizlere örnek desteler göstereceğim. Hangisi kuvvetlidir, hangisi zayıftır şeklinde. Bu arada oyunda da bazı değişiklikler var. Kısa olarak onlardan da bahsedelim. Training artık düzeldi bir miktar. Nasıl düzeldi? Oyuna benim çok eleştirdiğim bir konu. Training'de sadece o beyinsiz Arachas Swarm destesiyle oynuyordunuz. Hiçbir yani arada insan yeni bir deste kurmak istiyor. Yani bir insandan önce bir bilgisayara karşı, yapay zekaya karşı oynayayım diye bir şeyimiz vardı, dileğimiz. Sürekli Arachas Swarm destesi çıkıyordu ve de ilk tur bütün charge'larını kullanıyordu. Bayağı hani şu an zekayla ilgili pek bir şey düzelmiş değil açıkçası. Hala çok parlak zekasıyla oynuyor <laughs> maalesef. Ancak işte farklı olan en azından değişik factionlara karşı oynuyoruz. Mesela şu an Royal Inspiration çıktı. Ben de bunu yeni test ediyorum. İlk denediğimde mesela Skellige'nin çıkmıştı. Ardından Nilfgaard çıktı. Şimdi demek burada da bu. Ama hepsinden birer tane koymuşlar. Örneğin Nilfgaard'ın koya koya gidip Lockdown'u koymuşlar lider yeteneği olarak. O da bence saçma bir karar. Çünkü buraya giren kişi özellikle lider yeteneğini test etmek isteyecektir. Siz rakibin lider yeteneğini kilitlerseniz bir anlamı kalmıyor <laughs> deste şeyinin testinin. Öyle diyeyim. Bunun dışında işte bilmiyorum az önce fark ettiniz mi, ilk açılışta böyle bir kartlarda hafif bir daha şık bir animasyon koymuşlar. Yine oyunun içinde statü efektlerinde özellikle mesela kilitlediğiniz zaman bir birimi zincirler ve kilit çıkıyor. Vitality'de değişik bir animasyon gördüm. Doomed birim oynadığınız zaman pentagram işareti çıkmakta. Bunun dışında sanırım Shield'da da bir şeye geliyor. Yani statüleri daha bir gözünüzü çarpıyorlar. Özellikle ben şeyden şikayetçiyim. Shield anlaşılmıyordu. Kaç kez üzerinde shield olduğunu fark etmeden gidip damage vurdum rakip birime. Yani onların böyle biraz daha ayırt edici animasyonlar olması çok iyi olmuş. Şeyde zaten CD Projekt Red de bayağı çalışıyor yani bu konuda. Sürekli düzeltmek için.
Ama maalesef hala şeyde milling olayı, yani auto mill olayı sorunlu. Şimdi şeyi düzeltmişler geçtiğimiz ay. Yanlış rakamlarla bize bilgi vermekteydi. Bizim istediğimiz burada çok basit. Bize seçenek versin mill yaparken. Hatta eskisini getirseler daha memnun olacağım. Yani sonuçta şey, örneğin bir kartın işte premiumlarını mı saklayayım? Yoksa hem premium'u hem normali mi olsun? Bu tip şeyler seçenekleri verirse ona göre hani auto mill yapsın. Şu an yine girdiğiniz zaman otomatik olarak kırıyor kartlarınızı. Ve aksi gibi mesela şöyle durumlarla karşılaşıyoruz. Burada bir örnek bulayım size. Mesela bundan 4 tane var. Niye kırmıyorsun arkadaşım? Yani ne yapacağım ben bunu 4 tane? Nedir mantık? Şuymuş. Hani bunun ikisini ben istersem şeye premium'a çevirebileyim diye saklıyor oyun. Ya bu seçeneği bana bırak. İstemiyorum ben. <laughs> Yani kart olacaksa premium olsun. Olmayacaksa da normal standart şekilde kullanmak istiyorum. Bunun 5 olması lazım illa otomatik kırmaya başlaması için. Aynı şekilde hatta epic'ler için de geçerli. 2 tane varsa mesela oyun kırmıyor. Birini arkadaş şey yaparsa, premium yaparsa diye. Yani bunları oturup tek tek bizim uğraşmamız lazım. Yani şu an yani şu format olur. Bakın burada bile mesela iki tane şey var. Premium, iki tane normal var. Yani sahip olan kişi hem premium hem normal ne olacak? Ben istemiyorum. Yani bu iki tanesini kırın istemiyorum yani. Bunları tek tek uğraşmak en az 20-25 dakikayı alacak bir şey. Maalesef ve bunların karşılığında da bayağı scrap gelecek aslında. Hala bunu düzeltemediler. Umarım onunla ilgili çalışmalar devam ediyor. Çünkü onunla ilgili bir şey okumuştum. Herhalde belki de bu yamaya yetişmedi. Bunlar dışında yine ufak tefek şeyler, olumlu değişiklikler bulunmakta. Şey getiriyorlar dükkana ama şu an görmedim. Bilmiyorum yetişmedi mi? Her deste için galiba örnek deckler gelecekmiş. 20 dolardan satacaklar şu an, TL olarak kaça denk gelecek bilmiyorum da. Yani yeni başlayanlar ve koleksiyonu geliştirmek isteyenler için iyi bir fırsat olacağını düşünüyorum. Para harcamak isteyenler açısından. Son olarak da Seasonal modda da Viper sezonu demiştik. Bu sezonda da şöyle bir olay var Seasonal modda. Yani her oynadığınız birim rakibe hasar veriyorsa hasarla beraber kanama da veriyor. İkinci olarak da boost oluyorsa boost ne kadarsa onun karşılığında o kadar da vitality veriyor. Yani bu etkiler çift katına çıkmakta özetle. Buna benzer sezonlar geçmişte olmuştu. İlgileniyorsanız yine burada kullanabilirsiniz. Özellikle görevlerinize falan uygunsa Seasonal mod ideal. Ben pek takılmıyorum açıkçası Seasonal modda çok gerekmedikçe. Bu sezonun ödül ağacı da Colgrim dediğimiz karakter.
Bu şekilde oluşturulmuş. Açıkçası böyle değişik bir kart falan yok şeyde, ağaçta. Bunu tamamladığınız takdirde şu görmüş olduğunuz card back gelmekte, kart arkalı. Burada gördüğünüz Season of Viper ve Letho of Gulet geçen seneki şeyler, ödül ağaçları. Yani geçen sene takip etmeyenler benim gibi mesela Letho ağacını tamamlayabilirler. Season of Viper'da her sene tekrar edecek sonuçta. Bu şekilde sanırım her şeyden bahsetmiş oldum. Önümüzdeki günlerden itibaren yeni destelerle ilgili videolarımız olacak. Bunun dışında Gwent Nasıl Oynanır serisini büyük ölçüde tamamladım. Ama belki yeni fikirler gelirse onlarla ilgili video çekebilirim. Bu kadar. Umarım Mayıs ayı ve Viper sezonu herkes için iyi geçer. Herkese bol şans diliyorum şimdiden oyunu oynayanlara. Yüksek galibiyet yüzdeli bir <laughs> sezon diliyorum, öyle diyeyim. Ve videoyu kapatıyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere.